Medya Savunma Televizyonu'ndan, televizyon kanalından tekrardan herkese merhaba. Evet, F N S standımızdan sonra şu an B M C standındayız. Evet, ilk görüntülediğimiz B M C'nin askeri nakliye aracı olan bir aracımız var. Evet, görüntülerinde burada görmüş olduğunuz gibi. Ve diğer yanında B M C Kirpi iki aracı ambulans versiyonu olarak uyarlanmış. Yine çatışma bölgelerinde veya askeri zırhlı aracın gerektiği bölgelerde kullanılmak üzere tasarlanmış bir zırhlı personel ambulans aracımız. Kirpi iki üzerine entegre edilmiş, görüntülediğimiz gibi. Evet, yine B M C Amazon zırhlı personel taşıyıcımızı görüntülüyoruz. Yine Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından aktif bir şekilde kullanılan zırhlı personel taşıyıcı aracımızı sizlere göstermiş bulunmaktayız. Evet, yine görüntülediğimiz gibi birçok farklı ülke ziyaretçileri ve askeri personelleri tarafından da fuarımıza bu senede yoğun bir ilgi görüntülenmekte. Evet, Amazon zırhlı aracımızın şu an sizlerle incelemesini yapmaktayız. Gördüğünüz gibi arkada hem personel hem de silah kulesini yönlendirecek askeri personel tarafından kullanılacak sistemler, şoför mahalli. Görmüş olduğunuz gibi aracımızın ön tarafından yine sizlere görüntüleri sunuyoruz. Yine bu sene savunma sanayi fuarımız İDEF iki bin yirmi üçten ve sürpriz olarak karşımıza yıllardır takip ettiğimiz aslında B M C'nin yapmış olduğu askeri zırhlı araç Tulga'yı sizlerle paylaşıyorum. Ee, öncesinde pick-up olarak tasarlanmıştı ancak şu an pick-up'tan ziyade askeri zı-, e, zırhlı personel taşıyıcı, yani aslında sivil ya da bürokratların taşınacağı zırhlı bir askeri araç oldu. Yine bunu sivillere kullanımı olmayacak. Görmüş olduğunuz gibi sizlere göstermiş bulunmaktayım. Evet, B M C aracımızı gösteriyorum. Evet, yine Tulga askeri zırhlı aracımızı sizlere görüntülüyoruz. Geçtiğimiz senelerde pick-up olarak tasarlanmıştı. Yine bu sene tasarımı değiştirip, daha doğrusu aslında önceki senelerden yine pick-up'tan aracın tasarımı değiştirilip bu şekilde sizlerle görüntülenmiş oluyoruz.
Evet, videolarımıza kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Aracın içinden sizlere görüntü vermek istedim ancak e, bunun pek mümkün olmadığını söylediler. Ama anlamadığım bir nokta, diğer başka arkadaşlara içerisinden görüntülere izin verildi. Yani bunu da pek anlamış değilim ama neyse, yani zorlamayalım artık, bir bildikleri vardır. Ama şu anda bakın mesela izin alamadık ama diğer kişiler de aracın içerisini incelemekte. Ee, biz video çekmek istediğimizde yine diğer başka YouTuber arkadaşlara da video çeken arkadaşlara izin verilmişti. Bu durumu pek hoş karşılamadım açıkçası. Evet. Diğer Altu sekiz çarpı sekiz yine B M C tarafından üretilen yine yirmi milimetre top sistemine sahip zırhlı askeri personel taşıyıcı aracımızı görüntülemekteyiz. B M C tarafından geliştirilen Altu personel taşıyıcı aracımız yine farklı bir versiyonda on iki nokta yedi milimetre silah sistemine sahip, görmüş olduğunuz gibi. Evet. Diğer görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Yine zırhlı personel taşıyıcımız Altuğ B M C tarafından üretilen, görmüş olduğunuz gibi görüntülerini aktarıyorum. Aracın önden görünüşü bu şekilde. Bu da aslında geçtiğimiz senelerde yapılan bir araç B M C tarafından ve güzel tasarlanmış ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz için önemli unsurlarından biri olacak bir zırhlı personel taşıyıcı aracımız. Evet, yine diğer aracımız farklı silah sistemine sahip. Bunda silah kulesi olan, bunda da silah sistemi olan aslında farklı ufak tip kule sistemine sahip bir askeri araç ve yine sürpriz olarak Altay tankımızın yanınıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi sizlere Altay tankını görüntülüyorum şu an. Üretimi çok sancılı bir şekilde geçti. Motor tedarik konusunda bazı sıkıntılar olmuştu. O da yine bir, e, farklı bir ülke tedarikçisi tarafından çözüldü ancak geçici bir çözüm. Çünkü bu aracımızın motorunu biz gerçek, e, üretimini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. B M C Power tarafından. Görmüş olduğunuz gibi en son haliyle size Altay tankımızı gösteriyorum. B M C'nin geliştirmiş olduğu zırhlı koruma kafesine sahip farklı kamufle ağ sistemiyle yine, e, dizayn edilmiş tankımız. İnşallah en kısa sürede de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görmeyi umut ediyoruz. Evet, yine B M C tarafından geliştirilen obüs sistemimiz görmüş olduğunuz gibi.
Kundağı motorlu obüs sistemimiz. Yine Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından yoğun bir şekilde kullanılan askeri aracımız, saldırı aracı olarak kullanıyor. Bir top sistemine sahip obüs aracımız. Evet, standımızı gezmeye devam ediyoruz. B M C Power bölümüne geliyoruz. B M C Power tarafından yapılan farklı güç gruplarını göstermiş bulunmaktayız. B M C bu konuda gerçekten çok ilerlemiş durumda. Evet, Tuna motorumuzu şu an görüyoruz. Size göstermiş oluyoruz. Yine kullanıldığı araçlar Kirpi araçlarımızda kullanıyoruz. Ve kullanılmakta olacak araçlar geliştirilmesi ve üretimi devam ediyor. Evet, diğer farklı güç gruplarını yine gösteriyoruz. Biraz önce gösterdiğim Tuna motoruydu. Diğer güç gruplarımızı görüntülüyoruz. Farklı ebatlarda ve boyutlardaki. Yine zırhlı araçlarımız için kullanılacak motorlarımız. Biliyorsunuz güç grupları araçlardan araçlara göre değişmekte. İşte üç yüz beygir, beş yüz beygir ya da tanklar için ihtiyaç duyulan, e, bin beş yüz veya bin altı yüz beygir ihtiyacı bu araçlarla ihtiyacı, bu motorlarla ihtiyacı giderilecektir. Ve evet, şimdi diğer motorumuzun yanına gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Azra motorumuz altı silindirli dizel marin motoru, yine B M C Power tarafından geliştirilen motorumuzu sizlere göstermekteyim. Fuardaki görüntülerimiz ve incelerimiz devam etmekte. Şimdilik B M C'den aktaracaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.